Değerli öğrencilerimiz, başarınızdan ötürü sizleri tebrik eder, sizleri üniversitemizde görmekten mutluluk duyarız. Ben Avrupa Birliği Eğitim Programları Koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Cafer Yıldırım. Sizlere Erasmus Plus Değişim Programı hakkında bilgi vereceğim. Erasmus Plus programı Avrupa Birliği'nin hibelendirdiği, Avrupa ülkeleri ve Avrupa dışı ülkelerde öğrenim ve staj yapma olanağı sunan değişim programıdır. Erasmus ücretsizdir. Katılım için bir ücret ödenmez. Bununla birlikte bir burs programı değildir. Sadece hibe desteği sağlanmaktadır. Gidilen üniversiteye kesinlikle katkı payı yatırılmaz. Faaliyet esnasında Türkiye'de alınan burslarınız kesilmez. Erasmus programına katılabilmek için Ankara Üniversitesi'nde tam zamanlı öğrenci olmanız gerekmektedir. İki seçim ölçütü bulunmakta. Asgari not ortalaması bunlardan birincisi ve lisans öğrencilerimiz için 2.20'dir. Lisansüstü öğrencilerimiz için ise 2.50'dir. Dil sınavı her fakülteye göre değişiklik göstermekte olup fakülte koordinatörlerimizle iletişim kurabilirsiniz. Erasmus Plus K131 ile Almanya, Avusturya, Belçika, Fransa, İtalya gibi Avrupa'daki ülkelere, K171 için ise Çin, Ürdün, Mısır, Arnavutluk, Tanzanya gibi Avrupa dışındaki ülkelere gitme şansınız bulunmaktadır. Program, yükseköğretim kapsamında öğrenim ve staj hareketliliğini desteklemektedir. Öğrenim hareketliliğinde ilgili fakültenizin, bölümünüzün mevcut ikili anlaşmalarındaki kontenjanlar için başvuru yapılır ve 2 ila 12 ay arasında paydaş üniversitede eğitim alınır. Dersleriniz ve kredileriniz transfer edilir, tanınma sağlanır. Staj hareketliliğinde ise programa dahil ülkelerdeki bir işletmede, bir araştırma enstitüsünde, bir laboratuvarda veya akademik çalışma alanı ile ilgili bir kurum veya kuruluşta tüm öğrencilerimizin 2 ila 12 ay staj yapması kapsamını içerir. Öğrenim hareketliliğinde olduğu gibi akademik tanınma sağlanır. Son sınıfta kazandığınızda ise mezun olarak 12 ay içerisinde bu kazandığınız şansı kullanabilmektesiniz. İlgilenen öğrencilerimiz staj yeri bulmak için erasmusintern.org adresini ziyaret ederek ilan veren kurumlara göz atabilirsiniz ya da anlaşmalı olduğumuz kurumları koordinatörlüğümüz web sitesinden inceleyebilir, takip edebilirsiniz. Konu ile ilgili olarak fakülte koordinatörlerimizden de destek alabilir. Daha detaylı bilgi almak için de Uluslararası Merkez birinci kattaki ofisimizi ziyaret edebilir, mail atabilir veya telefon ile bizimle iletişime geçebilirsiniz. Çok teşekkür eder, iyi bir dönem dilerim.